Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İsrail'den Gazze'ye gece baskını, işte saldırıdan görüntüler. İsrail ordusundan yapılan açıklamada, İsrail güçlerinin saldırıların sonraki aşamalarına, kara harekatı, hazırlık olarak Gazze'nin kuzeyinde faaliyet yürüttüğü ifade edildi. Açıklamada, İsrail tanklarının Gazze'nin kuzeyinde Hamas'ın askeri kanadı İzzeddin El-Kassam Tugaylarına ait çok sayıda hedefi vurduğu belirtildi. Askerlerin daha sonra bölgeden ayrılarak İsrail topraklarına geri döndüğü kaydedildi. Ordunun paylaştığı görüntüde, tankların buldozerler eşliğinde Gazze sınırındaki İsrail'in inşa ettiği tellerden karşı tarafa geçtiği ve Gazze'nin kuzeyindeki kenar mahallelerde bazı binaları vurduğu görülüyor. Geçmişte de askerlerin Gazze'ye geçtiği benzer saldırılar yaşanmıştı. Son operasyonu alışılmadık kılan şey ise tankların ilk kez dahil olması. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.